Dubai'deyiz. Dubai'de Bursa Kültür Turizm Tanıtma Birliği'nin ev sahipliğinde Bursa standındayız. Dubai Arabian Travel Market Fuarı, A T M Fuarı'nda on binlerce katılımcının katıldığı dünyanın en büyük turizm fuarı olarak adlandırılan fuardayız. Bursa'da işte Birlik Başkanımız Sayın Oktay Yılmaz'ın ev sahipliğinde belediye başkanlarımızla burada bu önemli fuara katılım sağlıyoruz. Yenişehir'in havaalanını dünyaya tanıtmak gayemiz. Ne kadar işler kazanırsa o kadar Bursa'mız için hem Yenişehir için avantajlı olacağını düşünüyoruz. Ve yine Yenişehir'le ilgili tanıtım broşürleri hazırladık. Hem Arapça hem İngilizce. Bunları tüm dünyadaki fuara katılımcılara inşallah göstereceğiz ve onları ilçemize ve Bursa'mıza, kentimize davet edeceğiz. Dünyanın en önemli turizm fuarı bu ve bizler de Bursa olarak buraya katıldık. Burada bu Bursa standını organize eden başta Kültür Turizm Tanıtım Birliği Başkanım Sayın Oktay Yılmaz olmak üzere tüm emeği geçen arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum huzurlarınızda.